Ama bir arkadaşı var şu anda telefonda. Yeliz Hanım. Alo.
Alo, merhaba. Serap Hanım.
Merhaba Yeliz Hanım. İyi akşamlar diliyorum.
Merhabalar. İyi akşamlar.
Siz buyurun.
Sizin programınızı birkaç hafta önce izlemiştim. Hatta dedim ki Çağla'yla ilgili inşallah bu çıkar. Kaç sene sonra böyle gerçekten içimde uhde kaldı.
Yeliz Hanım, siz liseden arkadaşısınız.
Şöyle Serap Hanım. Liseden aynı sınıfta değilim ama aynı dönemde başladık biz onunla. Yani Çağla çok güzel bir kızdı. Saçları upuzun, dümdüz bir kız arkadaşımızdı. O zaman da yani beraber başladığımız zamanda da işte kantinci bir arkadaş Ayhan Bey vardı.
Şimdi çok önemli, bunu bekliyordum. O yüzden biraz şey yaptım. İzleyicilerimiz için de çok yeni bir gelişme, bizim için de çok yeni bir gelişme. İnşaatlardan bahsettik.
Evet.
Ama o inşaatlarla ilgili çok önemli bir görgü tanığı şu anda telefon hattımızda ve ta Almanya'dan bize bağlanıyor.
Öyle mi?
Olay zamanında da sanıyorum aslanım Çağla'yla yaşıt gibiydiniz değil mi? 14-15 gibi miydiniz acaba?
Ben yani 19 yaşındaydım ama yani küçük gösteriyorum.
19. Yakın yaşlar.
Liseye gidiyordum. Lise sona gidiyordum o zaman.
Evet ve Çağla'lara da yani Gülnur Hanımlara da oldukça yakın mesafede oturuyordunuz.
Öyle tahmin, yani öyle biliyorum. Evet, çünkü Yaşar Doğu sokakta oturuyordum ben. Arada bir 500 metre falan olması gerekiyor.
Evet, oldukça yakın.